Elinin altında adam var yavaş. Ya Gülperi yavaş. Ah, ah.
Bana bak. Böyle ne beni kazanabilirsin ne de çocukları kazanabilirsin. Gerçekler nasılsa ortaya çıkacak. Sen hayattan hiç mi bir şey öğrenmedin? Hayat en çok seni sınadı. Bak artık çocuklarımı kullanma. Gerçekler neyse söyleyeceksin. Hiçbir şeyi saklamayacaksın artık.
Gülperi, ben neyi saklayayım? Her şeyim ortada.
O nasılsa kimse öğrenmez diye sakladıklarından bahsediyorum. Ayrıca bugün yaşananlara da ikna olmadım. Tamam mı?
Zoruna mı gitti? Ha? Zoruna mı gitti? Kadir'in de katil hamur olması. Az önce acıttığın o yara var ya, o Kadir'den bana yadigar. Onun yaptığı yara.
O öyle demiyor ama.
Nerede gördün sen Kadir'i? Ha? Sen Kadir'i nerede gördün? Sen beni bu hasta yatağında bırakıp onun yanına mı gittin? Ya sen hani Hasan, Hasan şahitlik yapsın diye karakola onunla gidecektin.
Hasan'ı kullanma artık. Peki bana şunu söyle. Hasan'dan başka bir tane şahidin var mı? Kadir'in seni bıçakladığına dair bir tane şahidin var mı? Yok, olamaz. Çünkü Kadir yapmadı. Sen yaptın. Sen yaptın. Kendi kendini bıçakladın ya.
Gülperi sus. Sen var ya, sen iyice yoldan çıkmışsın. Ya sen bırak çocukların babasına inanmayı.
Sessiz ol.
Kendi evlatlarına inanmayın ya. İlla o Kadir değil mi? İlla o Kadir.
Sen ne biçim bir insansın ya? Hep mi böyleydin? Ben mi şimdi anlıyorum bilmiyorum. İçin dışın kötülük olmuş senin. Bir insan kendini nasıl bıçaklar? Ama Kadir ortaya çıkaracak her şeyi. Ben biliyorum, her şeyi ortaya çıkaracak. Buraya da fazla yerleşme.
Allah'tan kadın evdeymiş. Aldım.
Sağ ol oğlum.
Ben bir yemeğe bakayım. Karnım sırtıma yapıştı. Hastamız da var. Yiyelim.
Daha sana söyleyecek çok lafım var da. Şimdi sırası değil.
Yavaş yavaş. Ya sana yetişeyim diye boynumu kasayım. Orada da karnım ağrıyor ya, yaram ağrıyor ya. Yavaş.
Tamam babam, kusura bakma.
Al oğlum, afiyet olsun.
Ya bu böyle dışarıdan küçücük yara ama çok acı ya. Bıçak girmiş ta beş santim derine. Oy! Anam anam anam. Çok acı çok.
Ben çöpleri toplamaya gidiyorum. Geç gelirsen merak etmeyin.
Gülperi nereye gideyim? Akşam oluyor.
Sen beni merak etme, hastalığına bak.
Ah. Hasan. Hasan. Koş anneni takip et. Nereye gidiyor bak.
Baba, anam nereye gidip nereye gitmeyeceğini bilir.
Oğlum sen babana karşı mı çıkayım? De git. Hadi aslanım, hadi. Yok kızım.
Ne vardı?
Şey için e, çöp varsa onları alayım diye şey yap.
Çöp. Tabii. Karşınızda çöp. Buyurun benim.
O ne demek kızım?
Neden? Yanlış bir şey söylemedim bence. El birliğiyle hayatıma yaptığınız bu değil mi? En çok da siz. Babamı bir kenara attığınız gibi beni de bir kenara atabilirsiniz.
Ben böyle olsun istemedim. Anlıyorum seni ama...
Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Benim derdim öfkelenmek, kızmak değil ki. Benim ailem dağıldı. Dünyam değişti. Yuva bildiğim yer, her şey kaydı gitti elimden. Ve ben bunlara neden katlandım biliyor musunuz? Yıllardır görmediğim bir ışıltı gördüm babamın gözünde. Kalbi yeniden atacaksa buna değer dedim. Şimdi aynı sebepten parmaklıklar ardında benim babam. Şu hayatta en sevdiğim insanı kaybetmek üzereyim. Ve sevdiğim diğer herkes babamdan şüpheleniyor. Hasan bile.
Kızım öyle deme. Hasan'ın şey kafa kafası karışık.
Boş verin. Sadece şunu bilin. Benim amacım öfkemi salmak falan değil. Gördüğünüz gibi alınacak atılacak bir şey de yok aramızda. İyi akşamlar.